Herkese merhaba. Daha önce minimalizme hafif bir giriş yaptığım o videoda bahsettiğim mini pratikle ilgili çalışmayı buraya bırakıyorum. 7 günlük bir çalışma. Daha önce minimalizmin M'sini bile duymadım diyen bir arkadaşım bile rahatlıkla uygulayabileceğine inandığım bir tablo. Şimdi burada 7 gün boyunca ufak ufak her zaman kullandığımız eşyalarımıza, bulunduğumuz mekanlara, görüştüğümüz kişilere bakarak değerlendirme yapacağımız bir çalışma. Birinci günde en kolayı cüzdandan başlamak aslında ama cüzdanına, çantana ya da dolabına şöyle bir göz at bakalım. 3 tane eşya artık seni hiç mutlu etmeyen, kullanmadığın, hatta orada durduğunu hatırlamadığın bile, öyle seninle belki çantada gidip gelen dünya kadar şeyin var, haberin var mı yok mu bilmiyorsun ki ben bu çalışmayı ilk yaptığımda gerçekten çantamdan çıkanlara inanamamıştım. Kaybettiğimi zannettiğim kalemlerim, tokalarım falan. Uzatmıyorum. Birinci gün buna bakıyoruz arkadaşlar. Sadece 3 tane eşya seçiyoruz. Bunlar yerine göre çöpe gidebilir, yerine göre evde olması gereken bir yere gidebilir ya da artık sana ihtiyacım yok ama bir başka arkadaşım belki seni daha iyi bir şekilde kullanabilir, değerlendirebilir dediğim bir şey. İkinci gün telefonumuza bakıyoruz arkadaşlar. 3 tane gereksiz uygulama. Dünya kadar uygulama indiriyoruz. Çoğunu zamanı geçiyor, kullanmıyoruz bile. Bir bakalım var mı böyle bir şey ya da telefon rehberleri. Gitgide şişiyor, hiç hatırlamadığımız isimleri görüyoruz bazen. Bu kimdi ya diyoruz. Hadi bir bak bakalım. 3 tane gereksiz uygulama ya da telefon rehberinden birkaç kişiyi silebiliyor musun bugün? Üçüncü gün bir düşünceyi fark et. Burası en zor biliyor musunuz arkadaşlar? Eşya gibi bir şey değil yani. Bu kendi kendine söylediğin, çoğunlukla farkında bile olmadığın, tekrarlı ve sana gerçekten asla hizmet etmeyen, seni aşağı çeken, kendini öz şefkat hattından ne kadar uzaklaştırabilirse o kadar uzaklaştırabildiğin o cümle. Tamam? Bu cümleyi fark et. Bunu en azından bırakmaya niyet etmek için önce görmen gerekiyor çünkü. Ve bu tarz bir düşüncen varsa dene bakalım bir gün içinde onsuz yapabiliyor musun? Tam böyle aklına geldiği bir yerde bir dakika ya, bir dakika ben artık bu düşünceyi istemiyorum hayatımda diyebiliyor musun? Bugün bir farkındalık günü yani. Dördüncü gün Instagram'ına bakıyorsun. Ben Instagram dedim, en çok kullandığını gördüğüm sosyal medya programlarından bir tanesi olduğu için ama sen başka yerlerde zaman geçiriyorsan istersen oralara da bakabilirsin. Beni negatif etkiliyor ya bu arkadaşın hesabı, sevmiyorum. Her paylaşım beni irite ediyor aslında. Ya da Düşüyor yani hesapta önüme, hiç farkında bile değilim. Gördüklerimi sevmiyorum, geçiyorum. Artık geçme. O hesabı takipten çık. Ya da o hesaptaki arkadaşına ayıp olur, korkun varsa sessiz al. Görmezden gelebil. Yani usulca bye bye diyebil arkadaşım. 5. gün masana bakıyorsun. Bu masa artık ne masasıysa, çalışma masası orası, makyaj masası orası. Yani orada bir kalabalık var ve orada bir sadeleşmeye ihtiyaç var, yeniliğe ihtiyaç var, yeni olana alan açmaya ihtiyaç var. Hadi bir masamıza göz atalım 5. gün. 6. günde sınır çizemediğin bir kişinin adını yaz. Bu çocuğun olabilir, eşin olabilir, patronun olabilir, iş arkadaşın olabilir, olabilir de olabilir. Bu kişiye sınırlarını ilk zorladığı anda hayır demeyi deneyeceksin. Hayır demeyi hiç başaramayan bir arkadaşsan çok zor. Kolaylıkla yapan bir arkadaşsan zaten senin için çok bir şey ifade etmeyen bir gün olabilir. Yine de belki hayır deyiş şeklimiz adına bakmamız gereken bir tavrımız, belki daha ılımlı, daha zarif, daha nezaketli bir yerden bu hayırı söyleyebilmeyi öğrenmek, denemek. 7. gün bir eşya seçiyorsun. Tamamen sana bıraktım. Bu eşya temiz olacak, sağlam olacak. Bir miktar neşeli olacak. Yani bunu birisine hediye edeceğiz çünkü ve hediyeyi alan kişinin yüzünü gülümsetecek bir hediye olmasını istiyoruz. Bu kişiyi de kendin seçiyorsun. Bu kişi ihtiyaç sahibi diyebileceğimiz bir insan olması hiç gerek yok ama keşke öyle olsa. Yine de gerek yok. Bazen gerçekten etrafınıza bir bakıyorsunuz ya hiç kimseye hiçbir şeye ihtiyacı yokmuş gibi. Sanki ben ona bir şey verirsem yanlış anlarmış gibi hissediyoruz ya. Böyle bir şey olmasın. Senin de kıymet verdiğin ama artık sana hiç hizmet etmeyen, yani kolaylıkla vedalaşabileceğin bir şey. Belki bir fotoğraf yani albümden bir resim hiç fark etmez. Bir eşyayı seçiyorsun. Hediye etmenin güzelliğini hatırlamak için sebepsiz, doğum günü değil, anneler günü değil, bir şey bir şey günü değil. İçimden geldi hediyesi yani bu. Ve sana ait bir şey ama. Ben bu tarz şeyler yaparken içine bir de not yazıyorum. Genelde notlar hediyelerden daha çok hatırlanıyor. Sana da ufak öneri gibi sunayım. Ve son hatırlatmamı yapıyorum arkadaşlar. Yaptığınız bu mini pratiği her şeyden önemlisi. Size artık hiç hizmet de etmiyor olsa, size artık hiç mutlu da etmiyor olsa, yani zaten vedalaşma aşamasına geldiniz, o her neyse, bir insan, bir eşya, bir duygu. Önce teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür etmeyi unutmuyoruz. Teşekkür ediyoruz ki Artık bizim hayatımızdaki misyonu her neyse tamamlamış. Zamanında misyonu her neydiyse, neye hizmet ediyorduysa hayatımızda bu tamamlanmış. Teşekkür ediyoruz ki biz artık bir tık daha farklı bir yerden bakabildiğimiz bir alandayız. Kendimize, hayatımıza, sahip olduklarımıza. Dolayısıyla teşekkür edecek çok fazla sebebimiz var. Teşekkürümüzü sunalım. Bu yani eşyaya, insana sunulan teşekkür aslında kendimize de teşekkür, hayata da teşekkür, hayatın akışına da teşekkür. Dolayısıyla arkadaşlar hiçbir şeyi bırakırken bile olumsuz duygularla bırakmamayı hatırlayalım. Benden bu kadar. Amerika saatiyle şu an gece <laughs> saat 2'ye 10 var arkadaşlar. Ben dolunay olduğu için bir çalışma yapmıştım. Ucuna da hadi dedim bunu da yapayım arkadaşlar, bir faydam dokunsun. İnşallah faydası dokunur. Hepinize sevgiyle uğurluyorum. Kanalıma abone olmayı, bu küçük videoyu da beğendiyseniz like'ınızı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve tek etkileşim alanımızın yorumlar olması dolayısıyla biz yorumlarda buluşalım diyorum. Görüşmek üzere.